Neydi onun? F üç.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba. Ben Koreliyim. Güney Kore.
Bugün ne oynuyoruz? <laughs>
Çok mu komik?
Ee, en son Muhammed'le kaldığımız mü- mükemmel bir oyun. Türkçe dili gelmiş. Ta hemen benim videomu izlediler, gördüler. Ben...
R'ye basılı tut. Duyuyorum.
Aa ben tuttum, tamam. İlerle ilerle. Tam.
İlerle ilerle. İlerle ilerle.
Tam tam kaldığımız yerden devam ediyoruz. Da ananın. Aa pardon. Heh.
Bu arada izlemeyenler varsa ilk önce birinci bölümü izlesinler. Hiçbir şey anlamaz ya yoksa.
Yok lan, anlarlar. Çok bir şey yok. Lan R'yi tutun. Al bak işte bundan dolayı dedim. Lan L'yi bıraksana mal ya bu. Vallahi mal.
Çok korktum ya, ya çok korktum.
Arkadaşlar çok korktum. Çömlek.
Çok korktum. Çok korktum. Abi sen bir sal. Da Muhammed oyunum dondu ha.
Benim de donmuştu bir yerden.
Zaten video da donduğunda göz gözüküyor. Bu kısımlar gerçek. Ama biz yine videonun başına... Aa! Hızlı gel. Hı, tutun tutun sen direkt ha.
Çok iyiyiz. Ve çok kötüyüz. İğrenciz.
Nazar değecek ya. Da Muhammed gideceğiz ya. Bak şuradan tutundum.
Dur.
Ya işte dur.
Dur ben tutun. L yaptım. L yaptım sen yap.
Tamam. Gel gel, o tutuyor. Hissettim yufka yürekli borcamdaki kalbinde.
Hızlı. Al canı az.
Bu kısmı bayağı hızlı geçiyoruz zaten.
Aşırı hızlıyız. Onu fark ettim.
Aşırı hızlıyız. beş saniye sonra düşeceğiz. <gasps> Yahya Reis burada bir yerde sinirlenmişti.
Ama burada bir yerde yani.
Hatırlıyor musun?
Geçmişi hatırlamayacağız. Geleceğe. Ne?
Ne? Ee, hadi tutun hızlı R. Ha. Ha. Ee, ha. Tamam. Hadi. Oha ne oluyor? Hoca. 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 Hoca.
Gitmiyoruz, rahatsız.
Hoca.
Dur.
Muhammed ben de yanda şey görevler gözükmüyor.
Bende de şu anda gözükmüyor. Niye bilmiyorum.
Neyse sorun yok.
La envanter kuruyu mu açtın yoksa?
Ne alaka oğlum?
Şaka.
Çok mu komik?
Hani hile ya.
Çok mu komik ya? Muhammed bak gidiyoruz her... Ha tamam. Köpeğin çenesini siksinler.
Dondu ya. Donuyor. Kasıyor şu anda.
Çünkü uzaylı avcısı doksan altı. Bırak bırak. Bırak. Gidiyoruz. Oha nereye tutundun hayvan?
Lan. Aa şey bitti. Şey gitti. Işığı gitti. Bak bırakıyorum, hazır mısın?
Tutunamıyorum bırak.
üç, iki.
Oğlum tutuyoruz ya. Sen abine sal. Bırak. Neyse al. Tamam sallan. Bıraktım.
Ben de bırakıyorum. Bıraktım.
Bırakacağın yere.
Ben tuttum.
Tamam. Orası ilerleyecek. Nereden tahmin ettim biliyor musun? Çünkü arada büyük bir boşluk var. Bak gördün mü?
İlerledikten sonra fark ettim. İlerledikten sonra dedim.
Aa, abini gör abini.
Helal.
Leyl'in tutun. Ha, bak izle taktiği. Yeah.
Üste mi çıkalım, normal mi gidelim?
Normal bir gidelim de Muhammed Muhammed gideceğiz gibi hissediyorum.
Ya ya le. Adam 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 adam.
E
L yaptım.
hayır. Hayır. Muhammed sen bir bırak. Muhammed yani niye bu kadar geç bırakıyorsun? Bak ben hayır bir dakika bir dakika beni bir dinler misin?
Ama sen mi bırak dedin? Sen mi bırak dedin?
Benim benim sesim sana geç mi gidiyor bak. Şu anda sinirlenmedim. Tuhaf bir şekilde sinirlenmedim.
Ama senin ama sen
Bir dakika beni bir din, beni bir sus bir sus bir sus.
dinliyorum.
Susun ya, susun bir ya. Susun lan! Susun dediğim zaman susacaksınız ha!
Dinliyorum.
Amına kodum bak. Şimdi ben ben bırak dedim. Tam o sıra ben tutuyordum.
Aga pingim var.
Bir dakika.
Geç geliyor sesin.
O sıra ben tutamıyordum. Ondan dolayı bırak dedim. Sonra tuttum. Sonra geri bıraktım. Yani tuhaf bir şey. Yani niye böyle bir şey yapıyorsun? E, sana komut vermiyorum ya.
Orada ping geldi oğlum. Pingim bozulma.
Sana komut vermiyorum. Dinle. Yani taşak kafalısın da ondan Muhammed. Muhammed en aşağı düşelim. Vallahi daha iyi bir karar.
Hayır düşmeyeceğiz.
Oynamak <laughs> istemiyorum oyunu şu anda Muhammed. Hayda daha kötü oynuyor ya. Allah'ım sen bana sabır ver.
Ya ya bu bizim aramızı bozacak bir oyun değil.
Bu bizim oyunumuz böyle.
Bu oyun.
Tuttu.
Cam.
Tuttu.
Cam.
Başka türlü anlamıyor bak. R ile tutunabilir ama tutunmayacak bak. Tutunmayacak. Çünkü onun beynini sikmişler.
Nereyle nasıl tuttun neyse. Ya ya abi haklısın tamam.
Engelli.
Oğlum yavaş yavaş Sare gibi olmaya başlamışsın.
Saren neyse şimdi bak küfür etmeyeceğim.
Her şeyi taklit ediyorsun.
Her şeyi taklit ediyorum şimdi. Çünkü şu anda sinirliyim. Onun onun gibi onun gibi mal değilim.
E, R'ye tutunur musun arkadaşım?
Normal bir şekilde Muhammed diyorum, geliyor şey yapıyor. Muhammed ben engelliyim.
Evet.
Bir şey diyeceğim de Dolunay falan geldiğinde kurt adama dönüşür, korkuyorum.
Evet. Gerçekten öyle ya.
<laughs> Değil mi? Orada benden daha fazla olabilir.
Babasından kırk yedi almış.
Benden daha fazla olabilir.
Babasından kırk yedi almış. Babasından kırk yedi almış. Babasından kırk yedi, annesinden kırk altı. A, kırk beş. Fazla gene almış babasından.
Babası, babası kelse o daha sorun. Sen bırak.
Oğlum burası şey değil miydi lan? Sarı değil miydi? Sarı silgi değil miydi?
Harbi lan sarı değil miydi? Yoksa.
Şino. Ben orayı bilerek tutunmadım yani. Başka bir şey. Çok değiştirmişler.
Oha, buralarda mı değişmiş? Renkler falan. Tamam.
Ben tutundum, sen yap.
Ben tutundum sen.
Ee,
Taklit edesim geldi bu sefer. Aferin.
şurası çok hızlı. En hızlı yer geçtiğimiz yerlerden biri burası.
Tabi Yah Yahya Reis'in sinirlendiği yerler de var. Tamam gel.
Du.
Gel. Ne yapıyorsun?
Dondu. S C'ye bastım. Alo.
Alo. Alo.
Dondu. Bekle dur, şu anda bir pingim var. O yüzden durdurdum. L tutunuyorum. Sen de.
Muhammed L tutunuyorum.
Ya ya tutun. Ya ya benim uçtaydı. Uçtaydı. Sen de tutun dedim. Sen ben öyle bir şey yok dedim ve tutunmadın.
Dur. Heh. R ile tutun. R ile tutun. Oha abi fenasal iyi gidiyoruz. Diyeceğim, birazdan gideceğiz. <gasps> Na hayır.
Tutunuyordun. Tutunuyordun. Niye bıraktın? Diğerine girelim bence de.
Geleceksin inşallah Muhammed.
Yatak odası kaça girdin? Yatak odası kaça girdin? Ben de oraya gireyim direkt.
Muhammed yatak odası iki en geri. Yatak odası bir olacak. Tamam hadi gel artık.
Geliyorum bekle.
Geliyorum bekle engelli seni. Hadi.
Dur la.
Diğerine göre daha öndeyiz Muhammed. Ağzımdan kaçtı Muhammed, öyle demek istememiştim. Reyin'le
Bu arada yüksek ihtimalle şeydir. Ee, evden çıkınca demosu bitiyordur diye düşünüyorum.
ee, para tabi biraz izlense, birazcık da abone ol, olunsa keşke keşke keşke. Buraya gelmemiz kaç dakika sürdü biliyor musun toplam?
Keşke.
Tabi düşmeseydik daha ilerideydik. on altı altı dakikamızı aldı buraya gelmemiz. Eğer toplam süreyi sorarsan on altı dakika. Videonun başından beri. Bırak sen, sen bırak. Tamam tamam gel bırak. Tamam. Tamam.
Sallanıyorum.
<laughs> Nasıl da bırakıyorum.
Gidiyorduk.
Biliyorum biliyorum.
Gidiyorduk.
<laughs> Ben de çok mutluyum. <laughs> Biliyorum biliyorum.
Yüzünde batan gülüşü var.
<laughs> Aynen. Hadi. Hadi. Muhammed tutunabilirsin aslanım. <laughs> Allah.
<laughs>
Muhammed, Muhammed gideceğiz. Gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz. Efsaneyi hatırlayalım. Muhammed gideceğiz. Süre gidiyor Muhammed. Muhammed ha.
Tutundum. Oh. Masum terledi ya. R yap.
Masum terliyor. Daha on altıncı dakikadayız.
Tamam. Devam et.
Sakin tempo.
Lan mal şurayı tutun.
Bırak. Ha oğlum aşağıya doğru ya. Tamam sen o gitsin o gitsin. Tamam hadi.
R yap. <laughs> R yap artık pingim bu.
Oğlum.
Muhammed ne yapıyorsun?
Tutun.
Allah Allah. Aha bırak.
Aa gelmişiz.
Bırak. Muhammed, Muhammed. Muhammed ne yap?
Çok aşağı düşmedik. Çok aşağı düşmedik.
Muhammed nasıl aşağı düşmedik Muhammed?
Çok aşağı düşmedik.
Ta ya abi ya. Malsın.
Aga orada sallanamadım.
Malsın tam sus malsın. Bak ben diyorum ki bırak. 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 Daha kaç kere diyeyim?
Aga benim parmağım artık basmaya alışmış. Böyle çekemedim.
Muhammed zorlasam Ender gibi götümü yırtıp diyeceğim, tamam mı? Yani zorlasam böyle aa diye bağıracağım.
Tamam hadi.
Ben, ben tutunmayacağım. Sen tutunuyorsan tutun. Evet arkadaşlar, bugün yine orospu çocuğuyla bak çok sinirliyim ama küfür etmemeyi deniyorum. Bırak.
Ne, niye hep beni kızıyorsun da kendin böyle? Ben benim de hatam yok.
Mal mısın Muhammed? O, o, o kimin yüzündendi bir söyle. Bütün kızdıklarım hep senin yüzündendi, doğru mu?
Benim. Evet. Ama niye benim demiyorsun ki
Ve, ve kendi hatam olduğumda ne oldu? <laughs> Muhammed o
Hazır mısın? <laughs>
Ha.
Ama çok iyi fırlatmadım mı?
Oğlum o fırlatış ne, karakter döne döne.
<laughs> Evet.
Aha tutundum. Muhammed hızlı olman gerekiyor ama.
İkili combo attım gördün mü bilmiyorum da.
Muhammed olmuyordur. Şöyle yapacağım. Ha. E, e Muhammed diğer yoldan.
Kanka L olmuyor. L olmaz. L çok az.
Tam bırak. Leon'maz çok az.
Hadi tutun artık. <laughs> Kendime diyorum bu arada, sana demiyorum.
Fark ettim zaten onu. Ben, ben zaten tutunuyorum. Bu, bunun en ucundan tutun.
Geldik yine mekana, hadi bakalım yaz.
Bunun en uzun, en ucundan. Ha.
En uzunundan da tutunun. Geldik mekana, hadi bakalım Yasin ha. Bak. E oradan tutun. L ile tutunsan daha güzel olacak.
Aha tamam. Oha. Muhammed artık tutun. Ha.
Tutundum. Dur bir kutlayalım. Happy birthday to you.
Muhammed mal mısın? <laughs> Muhammed.
<laughs> Ne oldu?
Oğlum tutuşumuz gitti şimdi. Mal.
Ah, hadi yapacağız. İkisine beraber abanıyorum.
Mal ya. Düşersek bu arada videoyu direkt kapatıyorum.
Abanıyorum. Tamam, emmi bombala.
Heh, tamam tamam. Gel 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 bırak.
Oh, çok korktum, bırakamıyorum.
Dinozorun kafasını sikeyim, o sıfat ne?
Oha bu ne oğlum? Çene nerede lan?
Harbi ben de.
Çenesi.
Muhammed R ile tutun bak.
Bak hazır mısın?
L ile tutun. <laughs> Muhammed ne yapıyorsun?
<laughs> Fırlatacağız oğlum.
Muhammed ilerle. Çenenin en ucuna tutunacağım.
Fırlatacağız.
Bir dakika. Ha bak. <laughs> Hızlıca uçacağız, tamam mı? Bıraktım.
Ya ya.
Muhammed.
Tutun mu? Tutun mu?
Evet sen bir tanesini bırak. Tam tutundum. <laughs>
Ya ya arkasında diye dolanıyorsun. Ya ya.
Tutundum tutundum. Tutundum.
Olmaz. Rey olmaz. Ya ya tutundum.
Muhammed seninki çok az. Diğeriyle tutun. Tutunamıyor musun?
Diğeriyle nasıl tutunayım?
<laughs> Tutunamıyorsun. Muhammed ne yapacağız?
Tutundum. Hadi hızlı. Speedrun hadi.
Hadi. Muhammed hızlı. Aa tutunmuyor camı. Camı tutmuyor.
Nasıl tutmuyor oğlum?
Tutmuyor. Vallahi tutmuyor.
Bir dakika. Deneyelim bekle.
Muhammed tutmuyor diyorum.
Ya ya geç.
Muhammed tutmuyor. Muhammed tutunur musun? L'ye tutun. Al işte helikopterden bayağı uzaklaştık bir anda.
L tutundum.
Heh.
Ne?
Tamam. <laughs> Hadi.
Gördün mü helikopteri şimdi?
Evet gördüm. Şimdi arttı ama.
Oğlum Bitcoin bu.
Bir anda azaldı, bir anda arttı.
Hadi. Helikopter nerede ya?
Ha bunun ucuna tutunacağız.
Helikopter nerede?
Anladım.
Bence anlamasaydı sıkıntıydı zaten.
Tamam gel gel bırak bırak. Oha nereden tutunmuşum tamam. Şimdi sallandıracağız güçlü bir şekilde. <laughs>
Çok güçlüydü. <laughs> Çok, çok güçlüydü. Çok güçlüydü.
Tamam bırak bırak. Bırak.
Çok güçlüydü. <laughs> Şurası olmasaydı var ya, şu tahtalı yer olmasaydı herhalde on kere ölmüştük.
Harbi. Oğlum orası orasını koymak zorundalardı. Buraya tekte yapan yoktur. Muhammed bak L ile şuradan tutun <laughs> diyeceğim.
Hazır mısın?
Dur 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 tamam. Tamam bırak bak. Reyni bırak ha. Tamam. Güçlü bir şekilde sallandıracağız.
Hazır mısın? üç, iki.
Olmadı olmadı <laughs> boş ver olmadı.
Ya sen sen niye sallanmıyorsun ya?
Olmadı olmadı. Muhammed birlikte sallanmalıyız burada hadi.
Hadi.
Dur şöyle yapacağım. Le Rain'le tutun.
Otistik gibi.
<laughs> Ne tutun? Ah! Muhammed niye tutmuyorsun?
<laughs> Yine düştük buraya ya.
<laughs> Muhammed dön artık la.
Yine düştük.
Abi ya benim hatamdı bu sefer.
Yine düştük buraya ya.
Bu sefer benim hatamdı. Özür dilerim.
Yine düştük buraya ya.
<laughs> Neyse en azından çok da kötü değil yani.
Hadi yapacağız.
İyi de değil, kötü de değil.
En azından kötü bir yere düşmüyoruz ha. Bak dur. D'de tutun. Hadi.
Tamam. Haydi bismillah. Ama burası olmuyor.
Ya sen niye otistik gibi dönüyorsun ya?
Burası olmuyor. <laughs> Tamam gel.
Benim dönüş... Bırak.
<laughs>
Oha tam cuk oturduk.
Harbi bu arada. Muhammed diğer yöne. Reyne tutun.
Tamam gel. Oha, Jenga'ya falan geldik. Bıraktım. Tamam. Muhammed bu ne? Muhammed bu ne?
Kaybedelim diye yaptıkları şeye bak ya.
Bırak bırak bırak, sen bana bana güven ha.
Dur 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 dur.
Tamam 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 tamam, sakin sakin.
Aha oldu oldu oldu. Oldu.
Nasıl olacak bu? Şöyle olacak.
R'ni tutunacağım.
Muhammed gideceğiz galiba. <laughs> Muhammed.
Tutundum. Tutundum.
Muhammed.
Tutundum.
Bırak bırak bırak.
Ölüyorduk. Gidiyorduk. Reis öldü ama <laughs> yenilmedi.
Rain'le diğer yere tutun.
Oldu oldu. Oldu.
Oha, o nasıl oldu oğlum?
Ne? Ben aşağıya kayar diye düşünmüştüm de. Ya of.
Bıraktım. Aa bu ne? Aa çok iyi çok iyi çok iyi.
Çıkalım hadi. Aa, hala helikopterden ne? Helikoptere yaklaştık.
Artacak. Artacak bayağı bir, bak şimdi izle. Şu anda azaldı ya, bak bir anda artış gelecek, izle. Ha aşağı indik ya, yukarıya çıkacağız şimdi, artacak.
Ha çok iyi lan. Kaybetmemişiz. Tamam iyi iyi.
Evet oğlum, ben dedim ya.
Korktum. Çok korktum.
Tamam hadi.
Oğlum nasıl tutundun lan neyse.
Diyeceğim de nasıl tutunuyor? <laughs> Muhammed ne oluyor?
<laughs> Havalandım.
Hadi.
Havalandım.
Tutun ha, helal.
Havalandım.
Gel gel.
Nasıl tutunacağız Muhammed?
Diğer yere tutun. Bak sana nasıl
Nasıl tutunacağız Muhammed, ne yapıyorsun? <laughs> Hadi bak.
Muhammed iyi bir şekilde sallanacağız, bırakacağız, tamam mı?
E, otistik gibi sallanma ya. Çok iyi bir şekilde sallandık.
Tam tuttum tuttum.
Bak ben iyi sallanıyorum. Hadi.
<laughs> Hadi.
<laughs> Yap, yaptık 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 yaptık.
Abi gülmekten ölüyorum şu an.
Sıkıntı yok, yaptık.
Bayağı iyi ilerledik lan.
Helikopter nerede ya? Oğlum Paris çatısına falan mı gideceğiz? Helikopter nerede ya?
Ha, gel gel. Gel gel bırak.
Tutun.
Tamam tutun.
Hadi. Ü.
Abi gülmekten ölüyorum, dur dur.
Ay gitti.
Sal sal sal. Bırak bırak.
Hazır mısın? üç, iki, bir. Helal, helal, helal.
Abi gülmekten ölmeye başladım.
Kaç kere öldün ya ya? Ya aga ya bu ne ya?
Bu ne am?
Dur dur.
Dur. Ha aynen.
B'ye tutundum.
Hadi artık. Hadi. <laughs> Helal lan. Tutuyorum tutuyorum.
Ya ya çok kork, ya ya çok kork, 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 çok korktum, çok korktum, çok korktum, çok korktum, çok korktum ya ya, ya ya çok korktum.
<laughs> Muhammed. Muhammed Light. Sakin. Sen Muhammed Light'sın.
Ya ya ben Muhammed Light değil, ben Muhammed Mal olurum anca.
Düzgün duracaksın. Evet, çok iyi Muhammed.
Muhammed tutundum, gel.
Tutunun mu?
Gel. Hay ananın. Ha.
Oldu oldu. Burası neresi oğlum? Ya helikopter.
Aa bu şey değil mi lan? Ben bu oyuncağı biliyorum. Muhammed artık hadi.
Tutundum. Tutundum ben. Sen yap.
Ben, ben, ben tutundum, bırak. Hah. Muhammed bir şeyini tutun ama artık.
Tutundum.
Hah, tutundum. Oha sallanıyor.
Abo. Ne? Biz de bunu mu istiyor?
Anladım. O zaman ucunda olalım. Ucunda olalım. Ha gel gel, burası iyi.
Evet.
Hatta en ucunda olalım. Dur. Ama benim bir şu şey de olsun. Hatta sen... Aa oluyor lan, dur. Derken. Tamam. Ee, nasıl yapacağız? Tamam.
Sal Sen R'ye tutun. Hazır mısın? Sallanmaya başlıyorum.
Oğlum bu.
Aga sallanıyor. Sallanamıyorum ki.
Tamam da bunu da nasıl? Ha, salıncak gibi. Bak bir ileri bir geriye yani. Anladın da. Muhammed ama bak benimkiler bitiyor artık. Bir süresi var Muhammed.
<laughs> Tutundum tutundum ben de. Dur.
Bir dakika, bir dakika.
Acaba buradan mı uçsak?
Oh, tamam.
Hadi.
Tamam. Ha, en ucundan bak salıncak gibi sallanacağız. Aynen. Bıraktım. Muhammed bak şimdi ağzımı bozmak istemiyorum.
Tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aga ben R tutundum buraya geldi. Garip bir şey. Tamam tamam oğlum, o kadar geriye düşmedik, abartmayalım.
Abartmak istemiyorum zaten. Hadi gel.
E şimdi en baştan en başına düşersek görürüz.
En baştan en başına. <laughs> Vay.
İlk kaydıraklı yere düşersek görürüz.
Yeni. Muhammed o kaydıraklı yere düşersek zaten bir daha bu oyunu videosunu çekmeyeceğiz. Helal.
Bir daha bu oyuna girmem bu arada düşersek.
Yok yok gireriz. Tabi en baş hariç, tamam. Bak salıncak şeklinde sallanacağız.
Evet.
Derken gittik. Ay gitmedik helal lan. Aa bırak. Oha.
Helal. Elini istemişsin sen ya. <laughs> O değil, seni iniyorum ben izleyeyim.
Tamam şimdi yine aynısı. Derken bıraktım maalesef. Bırakmalıydım. Bırakmalıydım Muhammed şimdi düşününce.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet. Geriye düşmedik, rahatsız.
Muhammed <laughs> rahatınızı şimdi. Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Tutunamadım. Tutunamadım.
Ben, ben de çok sakin bir şekilde abi ne yapıyorsun?
Hadi.
Hadi ha tutunduk.
Korku oyunu oynuyoruz sanki ya. Ellerim terledi ya.
Sallanma zamanı. Aa bak o da sallanıyor. Bırakmadın niye? Tamam bırakma işi bende olsun.
Helal dur.
Uf. Abi ben ne yapıyorum? Bırakma işi bende olsun.
Ben tuttum. Tuttum.
Tamam bırak bırak sen bırak sen bana güven.
Bırak.
Bırakma işi ben.
Uu.
<gasps> O el ne?
Ölme.
Oyunum dondu.
Lan.
Eli oyunum dondu.
Ya ya. Oyun. Ya ya yumruk atıyor bekle.
Yumruk atacak bize. Oyunum dondu.
Aga ya oyunun kaybedelim diye yaptığı şeye bak ya. Bu yetenek değil oğlum, bu şans bu arada.
Oyunum dondu. Yemin ederim ki oyunum dondu. Yemin ederim ki oyunum dondu bir anda.
Benim de oyunum dondu. Dur ilk E S C bastım ha, yoksa bir anda hiçbir şey anlamadım ben. Aga bu arada kaybedersek bana kızma yani.
Ben de E S C'ye bastım.
Bu ne?
Kayıp tamam yani ikimizin de suçu olur. Veya direkt o e oyun sayılır. Sen, sen tamam ben bıraktım. Oyunum dondu.
Benim de.
Ve aşağı düşmüşüz. Ve ben tutunmuşum.
Ya ya. Adam şey şey vatan haini gibi yumruk attı bize.
<laughs> Görmedim. Benim oyunum dondu.
Vatan haini gibi yumruk attı bize.
Piç işte.
Gerçekten vatan haini gibi yumruk attı bize.
Piç işte. Piç yani. Oyun tam bir piç.
Aga helikopter ne alaka ya? Aga biz parkur oyundayız, adam bize yumruk atıyor vatan haini gibi. Bu nasıl oyun ya?
Sen boş ver. Şimdi nasıl bir anda sokakta may...
Tutundum ben. Uçtan tutundum.
Tamam. Nasıl sokakta maymun görüyorsan bunu da o, o şekil. Sokakta maymun görmediğini biliyorum ama boş ver.
Hadi şöyle. Şöyle. İyi ki var ya bırakmadın. Bıraksaydın.
Sanırım. Muhammed, e, videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Muhammed
Güzel bir videoydu. Görüşürüz herkese.
bu arada gerçekten bir dakika sessiz ol, ilk ben bir şey yapayım.
Like artı abone atmasanız da olur.
E, dinozora düştüğümüzden dolayı bu arada yine iyi yerdeyiz. Evet arkadaşlar, part üçün gelmesini istiyorsanız kaç izlenme alsın Muhammed?
beş bin.
Bak sesi duydun zaten.
Evet.
Ee,
<laughs> üç yüz. Yok üç yüz olmaz.
Muhammed.
Dur. yirmi. yirmi izlenme alsın. Gayet ideal.
Yarağımı yirmi izlenme alırız. Bok gibi izleniyor videolar.
on beş. on beş.
Belki olur o da. Ama biz yine çekeriz. Ee, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Oyun tam bir, burada ne öğrendik? Oyunun tam bir orospu çocuğu olduğunu. Ee,
on iki. on iki izlenmede yeni video gelecek.
sağlıkla kalın. Görüşürüz.
Ha.
Bay bay. İyi eğlenceler. Huhu.